ASELSAN emin adımlarla büyüyerek, gelişerek yoluna devam ediyor. ASELSAN Akademi kuruluşundan itibaren Türkiye'ye örnek teşkil eden çok önemli, çok kıymetli bir uygulama. Bugün ASELSAN Akademi'nin ödül törenindeyiz, mezuniyet törenindeyiz. 104 mezunumuzu buradan uğurlayacağız. Gerçekten arkadaşlarım bir taraftan çalışanımızın kariyerindeki o master doktora ihtiyacını karşılamayı ama aynı anda ASELSAN'a da katkı verecek araştırmalar yapmayı başarmaya çalışıyorlar.
Bu çok önemli bir vizyondu. Üniversitede bir ASELSAN laboratuvarının olması, ASELSAN çalışanlarının orada kimlikleriyle güne orada başlaması, oradaki akademisyenlerle tam bir üniversite sanayi işbirliğinde olması gereken özlediğimiz bir model. Bu noktada da ASELSAN laboratuvarlarının üniversitelerde olması ve orada ASELSAN çalışanlarıyla üniversitedeki hocaların ve öğrencilerin beraber çalıştığı model de çok başarılı olacağından hiç kuşkum yok.
Biz de Savunma Sanayi Akademi'yi Milli Yetkinlik Hamlesi projesiyle biraz 5. nesil akademi olarak tanımlamaya çalışıyoruz. Sektörel öğrenme, sektörel etkileşim, inovasyon gelişimi olarak tanımlamaya çalışıyoruz. Dünyada da örnek alınması gereken bir akademi. Kurumlarla üniversiteler arasındaki yeni işbirliği fırsatları oluşturuyor. Kıymetli hocalarımızla mühendislerimizi bir araya getiriyor. Genç mezunlarımızı tebrik ediyorum başarılarından dolayı.